Öncelikle bu fikri benimseyenler, yani özel mülkiyete karşıt fikirlerin devletlerin başına gelmesi gerekiyor. Kaç ülke olduğu önemli değil. Bu kişiler öncelikle çıkaracakları yasalarla, yapacakları uygulamalarla, güdecekleri politikalarla bazı kesimlerin, özellikle zenginlerin, iş adamlarının zenginleşmesine, daha da zenginleşmesine engel olacak politikalar yapmalılar, üretmeliler. Çünkü baktığımız zaman zenginler, iş adamları bunlar devletlerin de katkısıyla, etkisiyle güçlerini daha da arttırıyorlar. Devlette daha fazla söz sahibi olabiliyorlar. Devletler bu kayırmaların, bu zenginleşmelerin, bu ihalelerin, hatta mümkünse devlet hiç ihale yapmamalı. Ee, önüne geçtikten sonra e, anaokuldan, ilkokuldan başlayacak bir eğitim politikasıyla da e, insanlara özel mülkiyet fikrinden uzak nesiller, öğrenciler yetiştirmelidir. Çünkü toplumları, devletleri ilgilendirecek kararlar böyle aldım, uyguladım olmuyor. Bunlar uzun uzun zamanlar, süreçler isteyen proseslerdir, işlemlerdir. Bu şekilde özel mülkiyet fikrinden uzak büyümüş insanlar yeni düzenin kurucuları, savunucuları olacaklardır. Fakat özel mülkiyetin olmaması durumunda yeni bir sorun, hatta farklı ahlaki problemler de ortaya çıkıyor tabii ki. Mesela insanların ihtiyaçları farklı farklıdır. Dolayısıyla da bu şekilde baktığımız zaman devletlerin, hükümetlerin insan ihtiyaçları bağlamında bir standart yakalamaları gerçekten zordur. Bu da çatışmalara sebep olabilecektir. Ama insanlar bu konuyu içselleştirdikçe, benimsedikçe, aynen teknoloji gibi, iletişim gibi, ne bileyim telefon gibi, araba gibi su akar yolunu bulur misali insanlar da bu özel mülkiyet fikrini benimseyeceklerdir. Tabii ki bir kısım insanlar yanlış benimseyecektir ama insanların çoğunluğu bunu doğru şekilde benimseyeceklerdir. Bu şekildeki toplum devlet modelleri diğer devletlere de örnek olacaklardır. Onlar da aynen demokrasiyi dener gibi veya bir dini dener gibi onu almakta gecikmeyeceklerdir. Bu şekilde dünyaya yayılacaktır diye düşünüyorum.